Yeni bir Türkiye'deki turizm saçmalığıyla karşınızdayım. Bakın şu anda Bodrum'dayım. Ee, ve açıkçası gün doğanda başımıza gelen bir olaydan bahsetmek istiyorum. Şimdi az önce buraya geldim. Şu yan taraftaki şuraya. İki tane şezlong var. İki tane şezlongda oturmak istedik eşimle beraber. Saatte üçü çeyrek falan geçiyordu. Adam dedi ki ya saat beş çeyrek geçe gibi buraya dedi kapatıyoruz falan. Beş buçuk gibi en geç boşaltıyoruz dedi. Yani peki dedim iki saat için ne yapmamız lazım? Dediler ki iki saat için üç bin T L para vermeniz dediler. Lazım dediler. Günlük dediler, böyle bir limit var. Dedim abi saat üç yani. Hani iki saat sonra kapatacaksın. Niye bu parayı veriyoruz? En azından yediğimizi içtiğimizi versek falan filan. Çünkü saat üç yani tam yemek saati de değil. İşte içki saati de değil. En azından yediğimizi içtiğimizi verelim. Ya soğuk kahve içeriz. Bir şeyler içeriz falan filan. Yok dedi kardeşim, ancak dedi üç bin T L verirsen buraya oturabilirsin dedi. Yani bu Türkiye'de gerçekten de turizm artık bu halde. O yüzden insanlar Türkiye'de turizm yapmak yerine yurt dışına gidiyorlar. Yani bu Turizm Bakanı'nın umurunda mıdır ya da başka bir valiliğin umurunda mıdır falan bilemiyorum. Fakat gerçekten insanlara çok kötü davranıyorlar. Ben şu anda vize verilmemesiyle ilgili de şöyle bir şey düşünüyorum. Yani şu anda Türkiye'de artık vize alamıyoruz. Çünkü ben hani hükümet tarafından sanki böyle bir e, yani Avrupa Birliği'ne hani sanki şey ben vize vermeyin dendiğini de düşünmeye başladım. Yerli turizm artsın diye, ama yerli turizmin de hali işte arkadaşlar bu şekilde ortada. Söyleyeceğim bu, yorumlarınızı bekliyorum.